Arkadaşlar merhaba. Coinfono.com için hazırladığımız videomuza hoş geldiniz. Burada karşımızda 3 modül bulunmaktadır. Birinci modülümüz pump takibi. Pump takibinde sistem tüm coinleri tarayarak son 6 saatlik verilerden maksimum düzeye ulaşan veya maksimum düzeyi geçen coinleri uyarmaktadır. İkinci modülümüz dump takibi. Dump takibinde ise son 6 saatin verilerinin minimum değerine ulaşan coinleri uyarmaktadır. Kademeli pump takibi. Kademeli pump takibinde ise sistem coinlerin belli bir seviyeye ulaştıktan sonra aşağı inip tekrardan yukarıya çıkma eğilimini gösterdiklerinde uyarmaktadır. Detaylarını inceleyelim. Pump takibine bakalım. Pump takibine bakacak olursak şu anda ekranımızda yanan bir coin var. Yani bu coin'i 2.27'de yakalamış sistem. 3.50'de hala çıkışta olduğunu söylüyor. Bunun bir detayına gidelim. Tıkladığımızda coin ismine zaten direkt Bittrex sayfası açılıyor. Şuradan 5 saniyeyi seçelim. 5 saniyelik veride gerçekten de bu coin'in çıktığını görüyoruz. İnişli çıkışlı ama hep yukarıya doğru bir eğilimi var. Sonrasında dikkat edeceğimiz bir nokta alış satışlar. Burada biraz bekliyoruz. Yukarı doğru gidiyor mu gitmiyor mu diye. Mesela şu anda bu coin alınabilir. Yani satışta hareket yok ama alış işlemleri hareketli. Buradan da görebiliriz. Yani şu anda bu coin satışta değil, direkt alışta bir şekilde alış ilerliyor. Yani buradan alınabilir. Onu görüyoruz. Bunu kapatalım. Burada mesela şu anda kırmızı bir coin geldi. Bu kırmızı olması bunun şu an %1'lik çıkışının olduğunu, yani tekrardan duraksayabileceğini veya bir pump olacaksa da onun başlangıcı olarak gösteriyor bize. Bu yeşile döndüğü zaman bunun detayına bakabiliriz. Mesela şu anda bakmamıza gerek yok. Bir başka detayda şurada beyaz olarak görünen kısımlar daha önceden pump yemiş veya biraz hareketlenip sonra yerinde kalmış olan coinler. Mesela şurada bu coin %25.76 olarak çıkış yapmış. Ne zaman başlamış? 2.22'de başlamış. 3.29'da sonlanmış. Yani güzel bir çıkış yapmış. Ama daha önceden çıkış yaptığı için dediğim gibi bunları dikkate almıyoruz. Özellikle renklileri ve renk yeşil olan renklerde de özellikle renk koyulaştıkça pump seviyesinin daha yükseğe çıktığını gösteriyor. Yani şu anda mesela açık bir yeşil renk var. Bu yeşil renk koyulaştıkça pump seviyesi daha yüksek anlamına geliyor. Dump takibin detayına bakalım.
Burada şurada gördüğünüz oran normalde eksiye düşmüş oranı gösteriyor. Yani burada artı olarak gösteriyor ki hani kafanız karışmasın. Mesela şuradan ilk değeri bu şekilde almış. 1.58'de almış ilk değeri. İkinci değeri biraz daha düşük olarak 3.53'te almış. Yani 3.53'te şimdi bu coin düşüşte. Şu anda düşüyor. Şuradaki değer de bu coin yani son değerini, en düşük değerini aldıktan sonra eğer yükselişe geçerse burada o değeri görebilirsiniz. O yükselişe geçtiği değeri. Yani atıyorum bir coin taban yaptı, iyice aşağı indi. Buradan tekrardan yukarıya çıktığını gördüğünüzde buradan bunu da alabilirsiniz bu şekilde. Mesela şu anda gidip bakalım bunun durumuna. Yine 5 saniye. Yani her zaman 5 saniyelik bakarsanız daha düzgün görüntüleyebilirsiniz bu grafiği de. Şimdi baktığımızda bir aşağı doğru eğilim var, evet, inmiş. Şu anda belki çıkışa başlayabilir. Bakalım alış satışları. Yine alışla satış biraz karışık. Biraz daha beklemek gerekiyor bunu almak için. Bunu da kapatalım. Kademeli pump ekranına geldiğimizde, şu anda pump ekranına geldiğimizde iki tane coin'in yandığını görüyoruz yeşil renkten. Kademeli pumpa geldiğimizde 3 tane. Neden? Çünkü kademeli pump biraz önce anlattığım gibi biraz yukarıya çıkmış, sonra aşağı inmiş, sonra tekrardan yukarıya çıkmaya başlayan coin'leri alıyor. Bunun sistemi biraz farklı çalışıyor diğer pump ve dump'tan. Yani burada mesela VRC'ye bakalım. VRC 6899'dan yakalamış. Buraya geldiğimizde VRC 6763. Yani biraz daha aşağıdan almış. Pump'un başlayacağını mesela 6763'ten 7155'e çıkmış. %5'lik bir çıkışı biraz daha aşağıdan almış. Yani sürekli tepeden takip etmek yerine kademeli pumpu takip etmek biraz daha mantıklı geliyor bana da. Yine burada da kademeli pumpta da beyaz olan alanları dikkate almıyoruz. Yanan alanları da yine tıklayıp detayına bakıyoruz. Yine burada kırmızı olan alanı bekliyoruz bunun yeşile dönmesini veya bu birazdan kaybolacak yeşile dönemese de. Yani çıkış yapmayacak ya da yapamayacak. Buradan kaybolmuş olacak. Bu arada şurada şu anda belki sesi duymuyorsunuz ama bir sesli uyarı var. Buradaki coin bu ekrana geldiği zaman bir sesli uyarımız var. Buradan da coin'e tıklayıp detayına gidebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, sistemin genel çalışma düzeni bu şekilde. Sizin aslında yapacağınız çok bir şey yok. En önemlisi burada uyarı veren coinleri ilk başlangıç uyarı saatine dikkat etmek. Yani çok uzun bir sürede yukarı çıkmışsa belki tekrardan aşağı iniyor olabilir veya siz aldıktan sonra aşağı iner. O yüzden Bittrex'teki detayına gittiğiniz zaman orada alış satışları kontrol ederek alış yapmak. Satarken de yani belli bir oranda %1, %2, %3 oranında kar ettikten sonra artık çok dikkatli takip edip satış başlamadan elinizdeki coin'i karlı olarak satmak. En mantıklısı bu zaten. Az kar etseniz bile yani zarar etmekten yine iyidir. Son olarak sistemimizi geliştirmek için şuraya bağış yap, destekle diye bir alan ekledik. Anlatımımız bu kadar. Kafanıza takılan bir şey olursa videonun altına yazarsınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.